Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Bebek. Bugün Recep abimle Örümcek, Örümcek abim kapışacaklar. Gördüğünüz gibi Recep abimde de aynı set var. Örümcek abimde de aynı set var. Aynı kılıçlar, aynı oklar, aynı şeyler var. Oy! İlk önce Örümcek abim vuruyor. Vurdu. Recep abim de vurmaya hazırlanıyor. Vurdu. Vurdu. Oy! Recep abim de vuruyor. Recep abim de bir kere vurdu. Bir şey oldu galiba. Bekliyorlar. Diyorlar ki bekle diyorlar. Ha, şey başlama noktasını buraya ayarlıyorlarmış. Öyle diyorlar. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Evet. Başlayalım hadi. Başlayın başlayın. Başlayın. Bekleme yapmayın. Canım sıkılıyor burada. Sizin çarpışmanızı anlatmak istiyorum ama siz bir türlü başlamıyorsunuz. Dur ya, heh, başladılar şimdi. Hadi Recep. Recep abim ilk önce vuracak herhalde. Yok. Örümcek abim vuracak ilk önce. Ama kaçırdı. Al sana Recep abi, al sana. Al sana Recep abi. Dombi yiyecek. Recep amca bana vuramaz ki diyor Örümcek abim. Recep abi örümcek abim yakalayamaz ki. Recep abi örümcek abim yakalayamaz ki. Recep amca. Recep abi, Recep abi, Recep abi, Recep abi. Bu arkadaşlar bu arada beş like gelirse Şimşek McQueen'e canavar lastikleri takıp arabaların üstünden geçeceğiz. Ama kendi araçlarımızın yani test araçlarımızın üstünden geçeceğiz. Trafikteki araçların üstünden geçmeyeceğiz. Oo, şu anda Recep abim vuruyor. Örümcek abim vuramıyor. Diyor ki mouse bozuldu diyor. Mouse bozulduğu için vuramıyormuş galiba. Yedek bir mouse getiriyorlar şu anda. Mouse getiriyorlar şu anda. Evet, getirdiler mouse'u. Mouse'u getirdiler. Recep abi, Örümcek abim vuruyor. Herkes vuruyor Recep İvedik'e. Vurdu, vuruyor. Çok güzel vuruyor ve Örümcek abim kazandı. Örümcek abim kazandı. Ay! Ay! Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Oy, ay ay ay. Ay ay Recep abi yanıyor. Yanıyor Recep abi. Çabuk Recep abi suya gir suya. Suya gir Recep abi. Oh, mis gibi mis gibi. Tamam. Şimdi çık Recep abi oradan. Çık Recep abi.
Evet. Bekliyorlar şu anda. Recep abi etrafına bakınıyor. Bakınıyor etrafına. Başlıyorlar galiba. Ay vurdu. Tekrar vurdular. Vuruyor. Al sana, al sana Recep abi. Al sana Recep abi. Al sana. Al sana, al sana, al sana Recep abi. Al sana Recep abi. Recep abi mi kazanıyor? Örümcek abi mi kazanıyor? Anlamadım. Herhalde Örümcek abi iki sıfır kazanıyor şu anda. Ama Recep abi ne kadar kazanıyor anlamadım ben. Al sana Recep abi, al sana, al sana. Oo, Recep abim çok güçlü vuruyor. Al sana Recep abi, al sana. Oo, Recep abim vuruyor, çok hızlı vuruyor. Oo, Recep abim çok güçlü vuruyor. Evet, şu anda bir ayar yapıyorlar. Ayar yaptılar şu anda. Evet. Örümcek abim vuruyor, çok güçlü vuruyor. Çok güçlü vuruyorlar. Evet. Uy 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 uy. Recep abim çok güçlü vuruyor. Örümcek abim ölecek gibi geliyor bana. Vuruyamıyor. Örümcek abim, örümcek abim yenilecek gibi geliyor. Evet. Ay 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 ay. Hayır hayır hayır. Örümcek abi ölme ölme. Öldü. Recep abim ilk defa kazandı. Duy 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 duy. Sonra hadi. Bekliyor. Bekliyorlar. Gidiyor şu anda. Evet. Örümcek abim iskeletlere saldırıyor nedense. Niye saldırıyorsun şeyle Örümcek abi? Git ki Recep İvedik'e saldır. Recep İvedik'e saldır. Recep İvedik'e. Recep İvedik'e saldırmazsan olmaz. Hadi ya, Recep abiye saldır. Canım sıkılıyor ama. Al sana zombi, al sana. Neyse Recep abim kaçsın. Zaten o hep kaçar. Hiç duymaz. Kaçay o, kaçay. Kaçay, kaçay. Gel buraya, al sana, al sana Recep abi, al sana, al sana. Ay, ölmemem lazım. Vur bana, ma, vurma bana, vurma bana. Vurmaman lazım Recep abi. Vur Örümcek abi, hayır. Örümcek abim tekrardan öldü. Ölmemesi lazımdı. Ama öldü. Anlamadım. Anlamadım. Şöyle tekrar sallıyor. Evet.
Evet. Örümcek abim şu anda kıyal, şu anda o. Kıyal. O yaya çıkan kıyal oluyor. Oo, ölmüşler ikisi de. Herkes ölmüş. Bütün setleri çökmüş bunların. Yarım saat oldu. Bunlar kapıştı kapıştı duymadı. Ama benim de canım sıkılmaya başladı ya. Bir hareket edin. Vurun biraz kendinize. Vurun. Savaşın. Savaşmanızı istiyorum ben. Ben spikiyim. Neyse ya. Recep abim çıkma, çıkacakmış. Ee, o zaman Örümcek abim bir yatak savaşları oynasın. Yatak savaşları. Evet. Örümcek abim kırmızı takımda oynuyor. Şu anda oluyor. Gördüğünüz gibi altınları toplayıp ve savaşıyor. Vola'yı aldı. Vola'yı aldıktan sonra ilk önce yatağını kaplayacak herhalde. Öyle gözüküyor zaten. Yatağını kaplaması lazımmış. Oyun icabı öyleymiş. Yatağını kaplamazsa çok kötü olurmuş. Tamam, hemen savaşsınlar şimdi. Örümcek abim yol yapıyor. Çok güzel yol yapıyor ya. Çapraz çapraz. Çok seviyorum ben Örümcek abimin yol yapmasını. Örümcek abimle oynarken ben böyle çapraz çapraz yol yapamıyorum ben ama Örümcek abim yapıyor. Çok güzel yapıyor. Ben onun yol yapmasını çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok güzel yapıyor. Tamam. Hadi Recep Örümcek abi. Recep abi niye çıktı acaba? Merak ettim şimdi. Hemen alsınlar şuradan şöyle. Üç altın. Üç altını var. Üç altın. Üç altın. Üç altın değil. Üç tane elması var. Üç tane altını var. Üç tane demiri var. Dokuz tane yünü var. Tamam, hemen oradan Iron Forge'u açsın. Iron Forge. Elması da oraya bıraksın. Artık demirler daha çok çıkacak. Demirler daha çok çıkınca daha güzel olacak. Daha güzel olacak. Şuradan hemen örümcek abim sandstone alıyor. Bu kum taşı demektir. Bu kum taşlarıyla muhtemelen yumurtasını kaplayacak. Kimse sandstone'la yol yapmaz sandstone'la. Buna sandstone'la kum taşı deniyor. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. beş like gelirse, önceki videoya beş like gelmişti. Hepinize teşekkür ederiz. beş like gelirse kanalımızda kanalımızda gece Şimşek McQueen'e örümcek Şimşek McQueen'e örümcek yapıştırmaları yapıp bir de canavar lastiği takacağız. Sonra canavar lastikleri takıp göllerde, denizlerde yüzeceğiz. Çok güzel olacak. Evet, şu anda iki tane var. İki tane oldu. Ha, burada bir tane almış. Oo, buraya like almış.
Çok hata etmiş örümcek abim. Örümcek abim çok hata etmiş. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet, şu anda Recep örümcek abim bir tane demir kılıç ve demir pantolon, bir de demir ayakkabı aldı kendine. Evet, şu anda ne yaptı örümcek abim ya böyle? Ulu ortalığa, ulu ortalığa mı neydi? Öyle bir laf vardı. Ulu ortalığa, ulu ortalığa de şey koymaması lazım. İşte böyle ulu ortalığa koymaması lazım. Sonra şöyle. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hı, yapıyor, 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 yapıyor. Yapıyor, çok güzel yapıyor, evet. E, yumurtasını kapladı. Şimdi de gidiyor, bir şeyler olacak galiba. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bay bay. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.